Alacağım.
Büyük Şirin Oyunları 2. Kısım.
Bu yıl büyük oyunlarda 4 takım yarışacak. Kırmızı takım süslü ve şirine güçlerini birleştirdi. Daha doğrusu şakacıyla saçmalıkları katıldı desem daha doğru. Mor takım köpük, meteor ve güçlü. Turuncu takım zambak, tomurcuk ve usta. Son olarak da kesinlikle en şaşırtıcı takım olan sarı takım Storm, Grouchy ve Clumsy'den oluşuyor.
Eyvah.
O takıma kurutulmuş yaban mersinle bile bahse girmem.
Belki Çevik kazanmak istemiyordur.
Bence bu şirin beyinli kesin sorun olacak.
Büyük Şirin oyunları başlasın.
Ve işte başlıyoruz. İlk yarışma çekiç atışı. Yeşil hedef 9 puan, mavi hedef 6, sarı hedef 3 ve kırmızı hedef ise 0 puan. İlk yarışmacı güçlü. Ne muhteşem bir atış ve mor takıma 6 puan kazandırdı.
6 mı? Hadi ama güneş gözümü aldı.
Ve şimdi sıra ustada.
Çekiçler onun uzmanlık alanıdır.
Ha?
İnanılmaz. Evet, bu yarışmanın en favorisi sadece 3 puan şirinledi. Turuncu takım için çok hayal kırıklığı yaratan bir başlangıç oldu.
Bu nasıl bir çekiç böyle? Dengesi bozuk, sapı çok uzun. Benim aletlerimde böyle bir şey olmazdı.
Evet tabii tamam. Sıradaki değil mi?
Bu çekiç cildime çok sert geldi.
Oh, bu kırmızı takım için büyük bir darbe. Süslü 0 puan aldı. Şimdi sıra huysuzda.
Şampiyon kimmiş görecekler. Ay.
Kimliğimizi açığa çıkaracaksın. Huysuz şirin gibi yap.
Sanırım Çevik sana kendin olmanı söylüyor. Vay canına, biliyor musun? Sen harika bir koçsun Çevik.
<laughs> Çekiçlerden nefret ederim.
Vay, şirinler, bu alışılmadık ama yıkıcı derecede etkili bir atıştı ve sarı takıma 9 puan kazandı.
En iyisi kim?
Mükemmel nişan almanın sırrını buldun. Seni seviyorum.
Böyle davranmayı bırak.
Bu gerçekten tuhaf. Huysuzun hiç bu kadar şey olduğunu görmemiştim. Mutlu.
Kesinlikle. Sporun faydaları olsa da bu şaşırtıcı.
Buradan çıkmanın bir yolu olmalı. Gargamel küreden dileğini alırsa bu şirinlerin sonu olur.
Ben şirinlerin sonunu hiç sevmem.
Ahaha, tamam. Sonraki maçlarda seni takımımda istiyorum.
O nankörler bunun hesabını verecek, beni bir yumuşakçaya dönüştürmek. Onları bahçe salyangozlarına çevirdiğimde gülmeyecekler.
Ve geri döndük. Şirinler hoplama yarışında canlı yayındayız ama görünüşe göre bir rakibimiz eksik.
Aa, lütfen. Bunu ben şirinleyeyim. Yeteneklerini okçuluğa saklamalıyız. Bu senin uzmanlık alanın.
Sahi mi? Evet, okçuluk benim işimdir, evet.
Ve çıktılar. Meteor adının hakkını veriyor. Çok yüksek hızla şirinliyor.
Vay, dikkatli olmalıyım. Tökezleme, tökezleme.
Bu son koşudan önceki son atlamaydı. Meteor kusursuz bir performans sergileyerek yarışı kazandı. Diğer yarışmacılarsa ikincilik için yarışıyor.
Sakar!
Bana kırmızı, turuncu ve sarı takımların ikincilikte berabere kaldığı söylendi. Ve sıradaki yarışmanın zamanı geldi. Okçuluk. İlk üç takımın tamamı başarısız oldu ama şimdi sıra favoriye geldi.
Hadi Çevik, sen en iyisisin.
Sadece dört parmakla işleri nasıl yapabiliyorlar?
Ha, bu görülmemiş bir şey çünkü şampiyon okçumuz Çevik bu etkinlikte fena halde başarısız oldu.
Sırf bana iyi davranmak için bile bile sakarlık mı yaptın? İşte şirin takım ruhu. Çok tatlısın. Ama bilirsin, benim gibi yapmamalısın. Ben sadece kazanmamızı istiyorum.
Bu bir felaket. Başka yarışma kaybetmeyi göze alamayız.
Pekala. Adil oynamayı, sportmenliği ve diğer ıvır zıvır boş ver.
Hile yapmalıyız mı diyorsun? Dur biraz, kafanı bir yere mi şirinledin? Kazanabileceğimizi biliyorum. Biz bir takımız, birbirimize bağlıyız. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Hile yapacağız.
Ve şimdi sırada cirit atma.
Evet, başardım.
Ağırlık kaldırma.
Siz en iyisisiniz. Söylemiştim. Hile yapmamıza gerek yoktu. Sadece kendimize inanmamız gerekiyordu.
Sence oyunlara hile mi karıştırdılar?
Bu Çevik'in tarzı değil.
Yeterince ağır değiliz. Hı? Hey pire torbası, şu koca eski pis kokulu patilerine bir bak. Zıplayamıyorsun bile. Hadi huysuz buradan şirinleyelim.
Ben şirinleyip gitmeyi hiç sevmem.
Ve şimdi sıra hepimizin heyecanını doruğa çıkaracak olan son yarışmaya geldi. Üç tekerlekli şirin bisikleti yarışı. Sakar'ın liderliğindeki sarı takım oyunları şirinlemeye hazırlanıyor ancak henüz bitiş çizgisine ulaşamadılar. İnanılmaz! Sakar liderliği ele geçirdi.
Vay canına, kazanacağım. Dikkat et! Olamaz.
Bunun derdi ne? Bu kötü.
Merak etme, küçük bir sürprizim var.
Şirin tarihinde buna benzer bir şey görmemiştik. Sakar çok öndeydi ama şimdi geride kalıyor ve bu arada vay canına. Köpük bir kazayı kıl payı atlatıyor ve her zaman her trendin öncüsü olan Süslü de şimdi tekerlekleri olmayan üç tekerlekli bir bisiklet kullanıyor ve Handy bir dengeleme hareketi yapıyor. Ve yarışı Süslü kazandı. Usta ve Sakar da ardından geliyor. Ya her şeye diyecek kelime bulamıyorum. Bu şimdiye kadar gördüğüm en şirin yarıştı.
Tek parça halindeyken
Bana az önce şunu söylediler. Yarışı kazanmak için bisiklete tek parça halinde binmek gerekiyormuş. O yüzden de yarışın galibi Sakar oldu. Şirinlerim harikaydı. Bu inanılmaz bir şey. Sakar az önce takımına büyük oyunlar zaferini kazandırdı.
Huysuz.
Ben kazanmaktan nefret ederim.
Büyük oyunların ateş böcekleri, güçlerini bugün bize neşe getiren yarışmacıların en hak edenine, en kararlısına, en dürüstüne verecek.
Onlar sahte. Ne yaparsanız yapın küreyi onlara vermeyin. Aha, onlar Gargamel'in yeğenleri.
Ama olamaz. Biz dostuz.
Anca rüyanda seni yürüyen felaket. Seninle asla dost olamayız. Küre bizimdir.
Ben yürüyen bir felaket değilim.
Ve bu bir knockout. Sakar sihirli küreyi geri aldı.
Hepsi senin suçun.
Hayır, senin hatan Rowena.
Hayır, senin suçun.
Hayır değil.
Ah, sizinle ne yapacağız biz?
Bir fikrim var.
İşte buradasınız sizi küçük hainler. Artık kaygan olmamak güzel.
Görünüşe göre bu sefer büyük oyunların gerçek bir kazananı var. Ama dileğini dilemeden önce tüm şirinler adına şükranlarımı sunmak istiyorum sana. Bugün senin beceriksizliğin hepimize şans getirdi. Bazıları aksini söylese de Sakar olmasaydı köyümüz bugünkü kadar mükemmel olamazdı, değil mi?
Ha, ey küre, dilerim ki. Hiçbir şey dilemiyorum. Tek istediğim katılmaktı ve kazandım. Daha ne isteyebilirim ki? Belki hatıra olarak dev bir altın kupa dışında. Oh.
Biraz.